Geçtiğimiz günlerde fazlasıyla tartışmalı bir olay yaşandı. Ya da daha doğrusu hemen akabinde en az ilki kadar tartışmalı bir olaylar silsilesi oldu. Birleşik Kral merkezli iklim aktivisti gruplarından bir tanesi olan Just Stop Oil, öncelikle National Gallery'de yer alan Van Gogh'un bir resmine çorba fırlattı. Bizler daha olayın dehşetini ve tartışmalarını üzerimizden atamamışken sonrasında Almanya'da Monet'in bir resmine patates püresi fırlatıldı ve onu da kendilerini inci küpeli kız resmine yapıştıran aktivistlerin eylemleri takip etti. Tabii bu hareketlere paralel olarak e, Ferrari gibi araçların satıldığı galerilere spreyle boyanması, Rolex gibi pahalı saatlerin satıldığı dükkanların zarar görmesi gibi başka olaylar da yaşandı. Her birini tek tek sıralayacağım birazdan ama sadece iki hafta kadar önce Van Gogh'un bir resmine fırlatılan çorba, aktivizm, vandalizm, sanat meselesi üzerine bir şeyler söylemek istiyorum. Hatta bu kadar geç bir şekilde bu videoyu çekiyor olmam da şaşırtıcı. Aslına bakarsanız e, bu olaylar yaşandığında ben de Londra'daydım ve Twitter'daki gündemim konuma göre ayarlı olduğu için o birkaç gün özellikle İngiltere'de ya da daha doğrusu Birleşik Krallık'ta inanılmaz bir şekilde bunun tartışmaları yaşandı. Her nedense başlangıçta bu olayın bana nasıl hissettirdiği, nasıl yorumlamam gerektiğinden emin değildim. Ama şimdi biraz daha kafamı toparladım sayılır. O yüzden kişisel görüşlerimi paylaşacağım, aktivistlerin konuşmalarına referans vererek. Çünkü dürüst olmak gerekirse başlangıçta bu olayın bende yarattığı hissiyat aktivistlere gidip tokatlamak türünden bir davranış kalıbıydı. Fakat bu olayın aktörlerinden ya da belki de kahramanlarından biri olan Phoebe'nin şu konuşmasını dinledikten sonra kanaatlerim hızla değişmeye başladı ve o duygusal köpürmenin ardından meseleyi biraz daha rasyonel ve eleştirel bir şekilde görmeye başladım. Ama içeriye geçmeden önce sonrasında konunun dağılıp bölünmemesi için videonun sponsorundan bahsetmek istiyorum ki böylelikle altyazılara gerek kalmaksızın da dünyada neler olup bittiğini herhangi bir tercüme gereksinimi olmaksızın kendimiz takip edebilelim. Videonun sponsoru online İngilizce platformu olan Cambly. Cambly ana dili İngilizce olan eğitmenlerle birlikte birebir dersler yapabileceğiniz bir platform. Sıklıkla biz onu esnek çalışma programları ile birlikte tanıyoruz. Bu şu anlama geliyor: İngilizceniz hangi seviyede olursa olsun hem kendi seviyenize uygun bir eğitmen bulabiliyorsunuz, hem ilgi alanınıza göre iş İngilizcesi, seyahat İngilizcesi gibi konularda çalışmalar yapabiliyorsunuz, hem de kendi programınızı istediğiniz zaman, istediğiniz yerden yönetebiliyorsunuz. İngilizce öğrenmek artık bir tercih veya artı değil, neredeyse bir zorunluluk haline geldi.
Dünyada bu kadar fazla şey olup biterken bizler de kavanozdaki bir beyin olarak var olmadığımız için hem olayları takip etmek hem de kişisel kanaatlerimizi paylaşıp bunların bir parçası olmak için İngilizce öğrenmek durumundayız. O yüzden Cambly'de hazır yılın en büyük indirimi yüzde altmış oranındaki o büyük indirim varken kendinize yatırım yapmak için oldukça doğru bir dönem olduğuna inanıyorum. altı yüz Dilara kodunu kullanarak on iki aylık üyelerde yüzde altmış oranındaki indirimden faydalanabilirsiniz. Şimdi şu çorba, patates püresi ve yapışkan meselesine dönelim. Şu videoları izlediğinizde benimle benzer duygu durumları içerisinde olduğunuzu düşünüyorum. Çünkü sonrasında Twitter'a da baktığımda pek çok kişi İngiliz beyaz üst orta sınıf şımarık çocuklar Monet'i mahvetti şeklinde bir e, haber silsilesiyle karşı karşıya kalmıştık. Tabii başlangıçta orada bir e, koruyucu olduğunu herkes bilmediği için videoyu izlediğimde tiksinti, sinir ve dehşete kapılmıştım. Bu kadar eşsiz, bir daha yapılması mümkün olmayan böylesine özel bir parçayı ne hakla siz yok edebilirsiniz şeklindeki bir e, duygu durumla birlikte videoyu hayretle karşıladım. Ama öyle bir duygu durum yaşadım ki ikinci kez izlediğimde de, üçüncü kez izlediğimde de her defasında o çorbanın fırlatılma sahnesi bende muazzam bir öfke yaratıyordu. Başlangıçta şunu düşünmüştüm. İklim aktivizmi yapmaya çalışıyorsunuz. İşte fosil yakıtların, yeni fosil yakıtlarının üretilmesini, bunların ruhsatlandırılmasını engellemeye çalışıyorsunuz. Bu yüzden aslında mevcut değerleri korumaya yönelik bir çabanız var ama bazı şeyleri koruma biçiminiz bazı şeyleri mahvetmek. Bu bana çok ironik ve aptalca gelmişti. Yani aralarındaki bağlantıyı anlayamamıştım. Sonrasında bazı insanların şey yazdığını gördüm. İşte Van Gogh yağlı boya kullandı. Onlar da aslında fosil yakıt e, üretimi ve kullanılmasına karşı çıktıkları için e, malzemeden dolayı bir ilişki var gibi bir şey çıktı. Bir kısım insan da şeyi tartışıyordu. Sonuçta Van Gogh hiçbir zaman o sanat sektörünün, işte o burjuvazinin popüler sanatçılarından bir tanesi olmadı. Hatta ironiktir, sanat tarihindeki tek avantgard Van Gogh bile sayılabilir. Çünkü o popülerleşip e, sanat camiası tarafından kabul edilmeden vefat ettiği için avantgard başladığı yolda avantgard bir şekilde vefat etti. Yani bir sanat eserine zarar vereceksek bu kişi en azından Van Gogh olmamalıymış gibi düşünüyoruz. Ve yine başlangıçta şunu düşünüyordum. Aktivizm önemli olmakla birlikte aktivizm performans değil. Ne demek istiyorum? Bir performans sergileyerek, işte bir performansın parçası olarak bir sanat eserini yok ediyorsanız bu ayrı bir tartışma konusu ama aktivizmin performanstan farklı olarak görünür hale getirmeye çalıştığı, çözmeye çalıştığı bir e, amaç, bir niyet olduğu için doğal olarak bu eylemi yapma amacıyla vermeye çalıştığı mesajla eylemin kendisi arasında bir ilişki olması gerektiğini düşünüyordum başlangıçta.
O yüzden e, madem ki bir şeye zarar vereceğiz, işte iklim konusuna dikkat çekeceğiz, fosil yakıt, yakıt e, üretimini ve tüketimini durduracağız. Gidin e, işte Kardashianların jetlerine zarar verin gibi bir kafadaydım ben de, çoğu insan gibi. O noktadan sonra videoyu ikinci veya üçüncü kez izlediğimde hala bu denli sinirleniyor olmam üzerine düşünmeye başladım. Yani sanat eserlerine zarar verildiğini gördüğümde bende ortaya çıkan bu öfke ve tiksinti duygusuna sebep veren şey nedir? Hadi diyelim ki bu aktivistler çok anlamsız hareketler yapıyorlar. Sanatla bunun hiçbir bağlantısı yok. Ama ben neden bir sanat eserinin mahvedilmesi ihtimalinden bu kadar rahatsız oluyorum? Ve bu noktada biraz da Dilara'nın öznelliğini paranteze almak gerekiyor. Ben sanat üzerine düşünen bir felsefeciyim. İşte sanat tarihi eğitimi aldım, sanatı seviyorum, imgeler aracılığıyla düşünüyorum. National Gallery'ye gidip Van Gogh'un resimleri karşısındaki o sarı tonların bana hissettirdiği duyguyu seviyorum. Ve bir açıdan e, elimden sahip olduğum e, çok önemli bir estetik deneyim alınmış gibi hissettim. Ne hakla gelecek nesilleri bundan mahrum bırakıyorsunuz diye düşündüm. Ve bu dediğim yerde sanat eserinin neyin değerli yaptığı meselesi aslında kendi kendine felsefi bir tartışmanın e, konusu oldu. Bir e, Van Gogh'un Ayçiçekleri resmini değerli kılan şey onun biricikliği değil mi? Onun özgünlüğü aslında. Bizler ne yaparsak yapalım, nasıl bir teknoloji ortaya çıkarsa çıksın, ayçiçeklerinin aynısını ürettiğimizde dahi o biricik olmayacak. Walter Benjamin var, çağdaş filozoflardan bir tanesi ve sanat eserlerinin karşısında yaşadığımız o biriciklik deneyimi, o sanat deneyiminde bir aura olduğunu söylüyor. Şimdi doğal olarak Van Gogh'un ayçiçeklerinden ne kadar üretirseniz üretin siz, birebir gerçekten Van Gogh'un o duygu durumuyla yapmış olduğu şey olmayacak. Yani o özgünlük, o biriciklik, o yerine koyulamazlık onu bu kadar değerli hale getiren şey. Ve sonrasında hemen açıklamalar ortaya düştü. Zaten bu başlangıçta da söz etmiş olduğum gibi aktivistlerden biri olan şu renkli saçlı genç hanımefendi e, kesinlikle esere bir e, zarar verme amaçlarının olmadığını, eserin zaten e, plastik bir e, saydam bir e, tabakayla korunduğunu bildiklerini, bunu beş altı kez üstüne basa basa e, söylüyor. Yani biz bunu zaten biliyorduk. Eseri yok etmek gibi bir niyetimiz kesinlikle yoktu dedi. Ve günün sonlarına doğru bu tartışmalar başladıktan hemen sonra aslında esere hiçbir şey olmadığını, sadece çerçevesinin bir hasar aldığını ve bu hasarın da onarılabilecek bir şey olduğunu öğrendik. Benzer bir şekilde Monet'e patates püresi fırlatan aktivistler de onun korunduğunu, esere herhangi bir zarar gelmediğini söylediler. Sonrasında İnci Küpeli Kız tablosuna da kendisini yapıştıran başka iki aktivist vardı. Orada da herhangi bir zarar oluşmadı. Herhangi bir zararın oluşmaması ayrı bir mesele. Yani istemeden zarar verebilirler mi? Verebilirler. Özellikle şu e, inci küpeli kıza kendisini yapıştırmaya çalışan aktivistlerin bu eyleminde Hakikaten tablo yere düşebilirdi çünkü küçücük bir kısımdan kafanızı yapıştırmaya çalışıyorsunuz. Ya da ister istemez şöyle bir hareket başlatmış oluyorsunuz. Yani bir şeye e, tepki göstermenin, onun aktivizmini yapmanın yollarından bir tanesi olarak sana, sanatı hedef göstermiş oldunuz. Her defasında aktivistler ya da bir derdi olan kişi bu bahsetmiş olduğumuz Just Stop Oil hareketindeki kadar bilinçli olmayabilir. Yani gerçekten korunduğundan emin olmadığı bir şeyi harekete destek vermek niyetiyle biri mahvedebilir. Yani bunun ne şekilde sonuçlanacağını bilmiyoruz. Zarar meselesini o yüzden şimdilik e, havada bırakıyorum. Ama aktivistler biz ona zarar gelmeyeceğinden zaten emindik dedikten sonra şöyle bir şey daha söylediler. Bu yaptığımız eylem çok saçma değil mi? Biliyoruz. Ne alakası var ki? Çok saçma. Ben de biliyorum. Ama bir sanat eserine böylesi bir zarar gel- geldiğinde o hissetmiş olduğunuz öfkenin altında yatan şey yerine geri koyulamaz, biricik ve çok değerli bir şeyin mahvedilmesinden duyduğunuz üzüntüydü. Tıpkı sanat gibi yerine yeniden koyulamaz sahip olduğumuz biricik değer başka nedir? Doğanın kendisi. Düşünebiliyor musunuz? Bir tarafta sanat eserleri var ve bir sanat eserinin zarara uğradığını gördüğümüzde sanatsever olun veya olmayın. Ben orada Twitter'da söven insanların her birinin çok sanatsever olduğunu, Van Gogh, Monet resimlerini ziyaret ettiğini falan zannetmiyorum. Ama her birimizde e, çok değerli bir şeyin yok olduğu imajı yaratıldı ve biz onu gördüğümüzde dehşete kapıldık. Bir tarafta sanat eseri var, bir tarafta doğanın kendisi var. Yani kıyasladığınızda mahvedilmiş, katledilmiş bir doğadan sonra yaşamın belki de e, sürdürülemeyeceği bir noktada sahip olduğumuz kültürel değerlerin, müzelerin, sanat eserlerinin ne gibi bir anlamı olacak ki? O yüzden işin saçmalığı ve ironisiyle birlikte aslında işin altında yatan mantık açığa çıkmaya başladı. Düzeltilemez, yerine koyulamaz, herhangi bir teknolojiyle tamir edilemez. E, değerli bir varlığın yok edilmesi karşısında bizim yaşadığımız o deneyimi e, amaçlamak. Çünkü şu antroposen kavramının da altında belirttiği gibi insanın doğaya yapmış olduğu müdahalelerin yarattığı sonuç tam olarak bu. Ve bizler doğanın, hayvanların, yaşamın an be an katledilmesini izlerken hiçbir tepki göstermiyoruz da Van Gogh'a çorba fırlatılması karşısında çıldırıyoruz. Aslında bu adeta toplumsal bir deney gibiydi. Değerler sistemimizdeki saçma olan şeyi gösterdi. Doğanın ve yaşamın olmadığı bir toplumda sanatın anlamı ne olacaktı ki? Hakikaten sanat eserlerine böylesi bir değer yüklüyor olmamızın arkasında yatan gerekçe kültürün korunulması ve öteki nesillere aktarılmasıysa bizler gelecek nesillere nasıl bir doğa ve yaşam bırakıyoruz ki Van Gogh'un resmi gibi kültürel değerlerimizi savunma konusunda böylesi korumacı oluyoruz. Tabii bu hareketi iki gencin yapmış olmasının altındaki mesaj da bu. Bize kontrolsüzce tahrip ettiğiniz bir doğayla birlikte müzelerin içerisinde başına pek çok görevliler dizmiş olduğunuz bir takım sanat eserleri bırakıyorsunuz.
demek. O yüzden bunu düşünmeye başladığımda şunu fark ettim. Böylesine bir tiksinti, böylesine bir öfke, böylesine bir dehşet başka hangi şekilde yaratabilirlerdi hakikaten? Bu Rolex mağazasını işte turuncu bir spreyle boyadıklarında içimizden oh olsun diyoruz veya Bentley, Ferrari gibi araçların yer aldığı mağazalara tahrip edildiğinde yine kıkır kıkır gülüyoruz. Ama mesele var olan dehşeti göstermekse bizim o dehşet duygusuna ortak olmamız gerek. O yüzden iklim aktivizmi konusunda sanattan daha elverişli bir mesaj aracı ne olabilir ki diye düşünmeye başladım. Ve zaten sanatı sanat yapan, sanatı bu kadar anlam getiren, sanatı hepimiz için bu kadar hususi bir noktaya yerleştiren şeylerden bir tanesi de bu değil mi? Geçmişteki sanat eserlerinin yeri geldiğinde çağımızın fenomenlerine de ışık tutabiliyor olması. Van Gogh Ayçiçekleri resmini yaparken bundan birkaç yüz yıl sonra iklim aktivistleri tarafından hedef alınacağını düşünemezdi bile. Sanat yapıtının tüm değeriyle birlikte sahip olmuş olduğu bu açıklık bize her defasında isteyelim veya istemeyelim felsefi bir sorgulamaya itiyor. Bu muazzam bir olanak. O konuşmayı dinledikten sonra zaten aklımda bazı şeyler oturmaya başladı. Evet, yani asıl mesele tam da bu tiksintiyi yaratmaktı. Ben bu aktivistlerin o eserlerin korunmakta olduğunu bildiklerine bütün samimiyetimle inanıyorum. National Gallery gibi bir yerde İngiltere'de doğup büyüyen gençlerin e, belki de en sevdikleri resimlerden bir tanesi olan Van Gogh'a çorba fırlatması muazzam derecede cesaret isteyen bir eylem. Yani düşünüyorum da dehşet verici olan şeylerden bir tanesi o çorbayı fırlatma anlarındaki hissettikleri şey. Belki titriyorlardı. Belki de gerçekten en sevdiği işler bunlardı. Monet veya İnci Küpeli Kız gibi. Tabii bunlar spekülasyonlar ve hiçbir önemi yok. Öyle ya da böyle e, her birimiz için çok değerli olan çalışmaların e, ortadan kaldırılması, tahrip edilmesi durumunda yaşadığımız o, o sinir ve kızgınlığı aslında yöneltmemiz gereken çok daha önemli, çok daha acil bir mesele olduğu konusuyla e, bizi yüzleştirmek. Ve bu olaylardan sonra aktivizm üzerine çalışan e, pek çok kişinin e, yazılarını okudum. O noktada toplumun hiçbir kesiminde aslında böylesi çalışmalar yapılmasının iklim aktivizmine karşı negatif bir etkisi olmadığını söylüyorlar. Yani ilk başta şu tarz yorumlar çok fazla görmüştüm. Şu an herkes sadece Van Gogh'a fırlatılan çorbadan bahsediyor. Kimse ana mesajı almamış, kimse iklim aktivistlerinden söz etmiyor ki demişti. Ben de benzer bir şey düşünüyordum. Yani eylemin kendisi eylemin mesajının gerisinde kalmış gibi gözüküyordu. Ama şok duygusu gittikten sonra, bu kadar dikkat çekici bir eylem yaptıktan sonra daha makul tartışmalar ortaya çıktı. Bununla ilgili de şöyle bir araştırma gördüm. Çoğumuz aktivist değiliz ve aktivizm öyle alelade yapılan bir şey değil. Yani bunun bir sosyolojisi, bunun bir psikolojisi var. Bu tarz eylemlerde aslında çok marjinal, şok edici, aykırı bir hareket yapılması akabinde daha ılımlı grupların, daha ılımlı eylemlerin ortaya çıkmasına yol açıyormuş. Gidişat şu iken İlk eylemin aşırılığı sayesinde yeniden gidişat şuraya düşmüyor da bu defa daha ortalardan daha ılımlı bir hatta seyrediyor. Konu doğanın kendisi olduğunda böylesi aşırı bir eylem yapmanın sorumluluğu üstlenmeli mi? Buna cesaret edilmeli mi? Başka bir konu. Tabii tahrip edilmeyeceğinden emin olunduğu noktada bunu konuşmak çok da anlamlı değil. Çünkü temizleniyor, yerine koyuluyor falan filan. İngiltere Bankası'nın da duvarlarına boya püskürtüldü ve kimse herhangi bir şey söylemedi. Yani ilk eylem bu olsaydı bir hafta boyunca bütün dünyanın, bütün sosyal medya platformlarının tartışacağı bir hamle olmayacaktı. O yüzden aşırı uçlu bir eylem yapılması oldukça normal gözüküyor. Bu noktada şunu söyleyebilirim. Biraz bahsettim ama bu eylemler nereye kadar gidecek? Yani bir konuda tepki göstermek için sanat eserlerini hedef alıyor olmamızın yaratacağı bambaşka olumsuz esinlenmeler ve hareketler olabilir. Bugüne kadar bir zarara uğramamış olabilirler ama bu bundan sonra bir zarara uğramayacakları anlamına gelmeyebilir. Daha nereye kadar gideceğiz? Bu müzeleri yakmaya kadar gidecek mi mesela? Çünkü burada enteresan bir kavram ikiliği var. Doğanın kendisine karşı e, kültür ve sanatla ortaya koymuş olduğumuz değerler sistemimiz. Hani şey diyorum ya, ben sanat videolarında birkaç kez bahsetmiştim. İngilizce'deki art kelimesinin geldiği yer Latince ars, onun da Yunanca tekne kavramından geldi. O yüzden mesela artificial intelligence'daki o artificial, yapay kavramının kökeninde de aslında sanat kavramı var. Ve bu noktadan bakıldığında kültür ve sanat doğanın kendisinde spontan bir şekilde var olanlara karşılık insanın yapıp etmeleriyle ortaya koyduğu şeyler. Bu olaylar bence bizim iki yüzlülüğümüzle bizi baş başa bıraktı. İnsanın doğaya eklemiş olduğu, üretmiş olduğu kültürel ürünlere karşı gösterdiğimiz duyarlılığı doğanın kendisine karşı göstermediğimizi bize gösterdi. Hem amacına hem mesajına oldukça uygun bir eylem olduğunu düşünüyorum. Ama tabii ki geleceğine dair kaygılarımı da dile getirmeden edemeyeceğim. Bu daha nereye kadar gidecek?